Şu şarkıdan başka gerçekten neye kıl oluyorum bilmiyorum. Nasıl oldum? Nasıl oldum? Güzel oldum bence. Güzel. Adam olana çok bile. Ve günaydın. Sonunda bugün artık tekrar hastaneye gidiyorum ve umarım, umarım şu sorunuma çözüm bulabilirim. Şimdi bugün doktora gideceğim. 11.30'da doktor randevum var. Biliyorsunuz regl sorunum var. Bunu zaten doktordan sonra daha detaylı olarak sizlerle paylaşacağım. Videonun amacı da bu. Şimdi kahvaltı yapıyorum. Pazılı yumurta. Pazılı yumurta. Yanında ekmek yok. Ekmek tüketmiyorum yanında. Zeytinyağında pazıyı güzelce kavuruyorsunuz. Daha sonrasında yumurtayı kırıyorsunuz. Tuz ekliyorsunuz ve pişiyor. Bu kadar. Çok basit. Her videoda istisnasız güneş kremi sürmemi de çekmem peki. Güneş kremi sürün ama evdeyken bile. Çok iyi olmadım mı peki? Altına bir de topuklu bot giyeceğim. Bence süper. Biraz erken hazırlanmışım. Şu an bir öyle oturup tarihimi bekliyorum. <laughs> Şimdi annemi direksiyon dersine gönderiyorum. Ben de doktora çıktım. Sanırım biraz erken geldim. Bir 40 dakika kadar. Geçen sefer olduğu gibi yine ultrasona iyi bakabilmesi için idrara sıkışık olmam gerekiyor. Ben de kahve ve su aldım. Bundan önceki tahlil sonuçlarıma da baktık. Bir Temmuz ayında bir de Eylül ayında tekrar doktora gidip tahlil yapmıştım. Hatta ilaç kullanmıştım. Onları da söyledim. Onlara da baktık. Her şeyim normal çıktı. Hemen size ne olduğunu sıcağı sıcağına bir söyleyivereyim. Doktorum ultrasondan baktı. Tahlillerime baktı. Yani hiçbir şey yok. Yok yani, ters giden bir şey yok. Yine bana bir ilaç verdi. Daha sonrasında dedi ki işte 10 gün bunu kullan dedi. Ama olmazsan hani böyle bir ay yine bekleyelim dedi. Daha fazla ilaç vermek istemiyorum dedi. Yine boynum büküktür. Evet, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuz biraz konulu. Açıkçası birçok kadının da biliyorum ki sorun yaşadığı bir konu. Regli mevzusu. Şimdi ilk başta ben normalde de hani aydan aya regli olan bir kadın değildim. 1,5 ayda bir, bazen 2 ayda bir regli oluyordum. İlk gittiğim doktorun söylemlerine göre zaten kadınların bir yıl içerisinde 6-7 kere regli olması normal sayılmakta. Ancak tabii ben Nisan ayında oruç tutmaya başladım. Oruç tutarken 30 gün oruç tuttum. Yani arkadaşlarım artık sormaya başladı. Hani Pınar yani şov olsun diye mi yapıyorsun? Hani hiç regli olmadın mı bu ay içerisinde? Oruçtan önce bir regl geçirmiştim. Daha sonrasında o zamandan beri hiç geçirmedim ve 6 ay oldu yaklaşık. Bunu Instagram hesabımda da paylaştığımdan beri o kadar çok DM, o kadar çok mesaj ve yorum alıyorum ki çünkü birçok kadın muzdaribi olduğunu bildiğim bir konu. İlk olarak doktorumun da bana söylediğim şey şu. Yalnızca kadınların %10'luk bir kısmı her ay regle olabiliyor. Şimdi %90'ının regle sıkıntısı yaşadığını düşündüğümüz zaman bu normal bir durum. Öncelikle çok fazla telaş yapmayın.
Şimdi ikinci olarak başta şunu söylemek istiyorum. Biz kadınlar güzelliğimiz, işte pürüzsüz cildimiz, kilolarımız için birçok şey kullanmaya razıyız. Birçok serum kullanıyoruz. İşte cildimiz için ilaç kullanıyoruz. Roaccutane gibi özellikle bizim hem psikolojimizde hem vücudumuzda farklı şeylere yaratan ilaçlar kullanıyoruz. Ancak bu durum regliye gelince, doğum kontrol hapları, işte regl söktürücülere gelince şöyle bir algı oluşuyor. İşte ödem yapıyor, psikolojimi rahatsız ediyor, ben ilaç kullanmak istemiyorum. Her başınız ağrıdığında ilaç almayı biliyorsunuz ki ben ilaç almayı çok fazla seven bir insan değilim. Başım ağrıdığında geçmesini beklerim sakince. Cildinizdeki sivilceler için ilaç kullanıyorsunuz ancak böyle ciddi bir durum için regl sorunu yaşıyorsunuz ve ilaç kullanmak istemiyorsunuz. Öncelikle ben buna kesinlikle, kesinlikle bir eleştiri getiriyorum. Ve bu yapılmaması gereken bir şey aslında. Çünkü bu çok önemli bir mevzu. İlacı reddetmek aslında tedaviyi reddetmek oluyor ve bu size daha fazla psikolojik bir yük yaratabilir. Önce buraya bir açıklık getireyim. İkinci olarak çok fazla şey denedim. İnanın bana. Kekik çayı, ada çayı, rezene, tahin pekmez kaşıkladım, yememi arttırdım, 3 kilo aldım, yağlı şeyler yedim, bir sürü şey yaptım. İnanın yani civan perçemi diye bir ot var. Onun çayını dahi içtim. Soğan suyu içtim. Bu kürlerin hepsini denedim ve şunu fark ettim ki yaptığım şey saçmalık. Hani normalde de bitki çayı tüketiyorum. Hani tüketmiyor değilim. Ancak bitki çaylarının yararlı olması, onu sürekli tüketebileceğiniz anlamına asla gelmiyor. Bunun farklı sağlık boyutları da olabilir ve farklı şeylere yol açabilir vücudunuzda. Ben de yapmamış olması, başkasının da işe yaramış olması sizde yarayacağı veya sizde başka bir reaksiyona sebep olmayacağı anlamına gelmiyor. Sadede gelelim. Bu iki nokta çok önemliydi. Dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Her duyduğunuz şeyi uygulamayın. Mutlaka bir doktordan yardım alın. Çünkü o insanlar hani boş yere okumuyorlar veya boş yere bir şey için çalışmıyorlar ve onlara boş yere kadın hastalıkları uzmanı demiyoruz biz. Bunun öncelikle farkına varalım. 3 ay sanırım. 3 ay olmadıktan sonra bir doktora gittim. Doktorumu çok araştırmıştım ama gittiğimde sadece asistanı oradaydı. Çünkü Antalya'da devlet hastanesi var, araştırma hastanesi. Oradaki doktorların çoğu genelde ameliyatta olduğu için hep asistanları bakıyor. Gittiğim zaman işte adam ultrasonla beni muayene etti. Bu muayene konusunda da çok fazla sorunuz oluyor. Hani tedirgin olan insanlar oluyor. Ancak zaten korona döneminde olduğumuz için çok fazla hani temaslı bir şekilde muayene edilmiyor. Söylediği şey şuydu, hani dönem dolayısıyla alttan muayene edemiyoruz. Sanırım bazı durumlarda alttan da muayene ediliyor ama bence bunda korkmanız gereken hiçbir şey yok. Çünkü bu sağlığınız ve sağlık konusunda böyle şeylerin bence lafı bile olmaması gerekiyor. Kan tahlili verdim. İşte ultrasonla işte rahimime, yumurtalıklarıma bakıldı. Hani bir kist veya olası başka bir durum var mı diye. Benimkiler temiz çıktı. Daha sonrasında ilaç başlayacağını söyledi. Bir ilaç başlamak için benden gebelik testi yaptı kan yoluyla. Bu gerekliymiş sanırım. Onun sonucu birkaç gün sonra çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Gittim ve bana Tarlusol adlı bir ilaç verdi. Günde 3 kere kullandım. 4 gün boyunca. Daha sonrasında bir hafta içinde regl olacağımı söylemişti. Ama ben nasıl şeyim hani böyle aa olacağım oley falan böyle rahatlamasına girmiştim ama olamadım. Neden olamadım bilmiyorum açıkçası. Ama olamadım. Sonrasında moralim bozuldu açıkçası. Sonra dedim ki doktorumu değiştireyim. Asistanı çok iyi anlamamıştır belki diye doktorumu değiştirdim. Doktorumu değiştirdikten sonra gerçekten doktorumu çok seviyordum. Atatürk Devlet Hastanesi'nde bir doktora gittim. Eğer Antalya'da olanlarınız varsa gidebilirler. Tabii randevu bulabilirseniz. Hormon testi yaptırdım. Değerlerime baktırdım. Her şeyime, yani kan alakalı, kan, idrar verdim. Her şeye baktırdım ve hepsi normal çıktı. Hormonlarım, değerlerim, işte kilom da çok fazla değil, yani çok az değil. Bunların hepsi normal çıktı. Doktor bana baktı, dedi ki senin olman lazım. <laughs> Ben de dedim neden olmuyorum, hani neden olmuyorum o zaman dedim. O da dedi ki senin durumunda birisinin biz olmasını bekleriz dedi. Ağır spor mu yapıyorsun? Çok fazla kilo mu verdin? Çok stres mi yapıyorsun? Ben normalde de stres yapan bir insanım. Hep hayatım, yani böyle üniversiteye başladım başlayalı zaten böyleyim. Ama hani bu dönemde böyle ekstra stres yaptığım bir durum açıkçası olmadı. Ağır spor yapıyordum. Hani söyledim ona da zaten. Dumbbell'larla spor yapıyorum. Çok çok ağır değil ama hani ağır diyebileceğim bir spor yapıyorum dedim. Bir şey demedi. Kilo verme konusu da şöyle. Fazla yediğim için idmanlara gidiyorum. Amerikan futbolu oynuyorum ben. Flag futbol daha doğrusu. Onun idmanlarına giderken çok fazla yemek yiyorum gerçekten. O zamanlar böyle 57, 58, 55, 55, 58 arasında gidip geliyorum. Karantinaya buraya geldiğimizde 55-54 gibi bir şeydim. Sonra bir 51'e düştüm. Belki bundan kaynaklıdır diye düşünüyorum ama çok fazla bir şeyim olmadı ve hani normalde de bana bakarsanız hani çok fazla ince bir kız değilim. Hani şu an 53 kiloyum. Ama ince böyle cılız görünmüyorum. Zaten boyum 1.70. Bana bir ilaç verdi. İlacımız şu. Şimdi bunların hiçbirini almayın. Sakın. Sakın. Biriniz bana yazarsanız ki bu ilacı aldım, kullandım, ben oldum veya ben olamadım, şöyle böyle bir şey oldu. Size çok ciddi bir sesli yanıt ile kızarak cevap veririm. Haberiniz olsun. Çünkü ilaçların hiçbirisi doktor bilgisi dışında kullanılmamalı bence. Neye etki ettiğini bilmiyorsunuz. Ben de bilmiyorum, başkası da bilmiyor. Neyse bu ilacı da 10 gün kullandım sanırım. Sabah akşam. Dedi ki bunu kullandıktan 10 gün içerisinde, bittikten 10 gün içerisinde reglimin geleceğini söyledi ve yine gelmedi. Bu ikinci doktora gitmeye yakın gittikten sonra yemeğimi bayağı bir arttırdım. Fıstık ezmeleri gömdüm, yemeklerimi arttırdım, pilav, makarna bayağı bir yemeye başlamıştım. 2-2,5 kiloyu o zaman aldım. Bir tane diyetisyen okuyan arkadaşım var ve bana mesaj atanlar var bu konu üzerinde. İşte yağ oranının düşük olmasından kaynaklandı. Şimdi bana mantıklı geliyor çünkü hormonun çalışabilmesi için belirli bir yağ düzeyin, belirli optimum ortamların olması gerekiyor. Ancak bugün gittiğim doktora Bunu söylediğimde ondan kaynaklı olamayacağını söyledi. Bana da bak hani öyle bir şeyin yok, görünmüyorsun falan dedi. Tabii ölçmesini isterdim ama ölçmedi kendisi. Hormonlarıma bakıp bu ilacı vermişti bana ve ben olmadım. Daha sonrasında daha da moralim bozuldu. Artık koy verdim diyebilirim yani. Hani ne bakmak istedim ne başka bir şey yapmak istedim. Çünkü inanın psikolojisini çok fazla etkileyen bir durum ve ara ara şunu yaşıyorsunuz. Hem ilaç kullanıyorsunuz hem de bu regle olayları var ya. Şey çöküyor, kasvet çöküyor üstünüze. Karnınız biraz şişiyor. Ödemi topluyorsunuz ama regle olamıyorsunuz. Ve bu biraz yıpratıcı bir durum açıkçası. Regle olurken de zaten yaşadığınız şey bu. Bir de şunu çok soruyorsunuz. İlacı kullanınca işte kilo alıyor musun? Ödem oluyor mu? Yemeğin artıyor mu? Şimdi regle öncesi zaten hani anladığımız bir durum var. Ne? Çikolata isteğimiz olur, tatlı isteği, yemekleri daha fazla isteriz. Hani bunun olmadığı için ilaç da zaten regli söktürmek için ve bu durumların yaşanması çok normal. Ve hiçbir zaman şunu unutmayın, hani kilo alıp verebilirsiniz ancak sağlığınızı kaybettikten sonra bunun çok bir anlamı olmaz. O yüzden bu regl mevzusunda kesinlikle hiçbirinizin kilo alacağım korkusuyla yaklaşmasını istemiyorum. Kilo alabilirsiniz de verebilirsiniz de. Hani bu zaman alabilir ama sağlık bir kere bozulduktan sonra normale dönmesi bunun 5-6 kat belki üstünde bir süre gerektirecek. Daha fazla psikolojik yıpranma barındıracak ve belki de aynı seviyeye tekrar gelemeyeceksiniz. O yüzden kiloyu kafanıza asla takmamalısınız. Ben de bu ilaç bittikten sonra hani acaba gerçekten bir sıkıntım mı var? Hani doktorlar mı fark edemedi? Benim gerçekten bir sağlık sorunum mu var ki ben olmuyorum? Hani 2 kere ilaç kullandım. Bir sürü şey denedim. Neden olmuyorum? Gerçekten hani böyle <laughs> fotoğraf yamukmuş bu arada. <laughs> Psikolojimi bozan bir durum ortaya çıktı. Ben de dedim ki artık hani özel bir hastaneden randevu alayım. Çünkü devlet hastanesinde randevu bulamıyorum. Akdeniz Üniversitesi'nde buldum. Birkaç kere zamanım uymadı. Birisinde ehliyet almaya gittim. Özel hastaneye gittim. Öncelikle özel hastanenin muayene ücretinden bahsedeyim. Çünkü benim merak ettiğim bir konuydu. Belki siz de merak ediyorsunuzdur ve çok fazla bilgi vermiyorlar bu konuda. 175 lira verdim ki bence çok pahalıydı. Gerekli bir şey mi? Değil. Belki bölümden kaynaklı olabilir çünkü bazı hastanelerde 60 lira, 20 lira olanlar bile oluyor. Çok kötü hastaneler değil bu arada bahsettiklerim. Gittiğim doktor iyiydi, kötü değildi. Yani güzel ilgilendiler. E-Devlet'ten hormonlarım, şeylerim, değerlerimin hepsinin normal olduğunu söyledi. Yaşımı falan filan sordu işte. Bir de ultrasonla baktık. Gitmeden önce dikkat etmeniz gereken bir nokta var. O da idrara sıkışmış olmanız. Eğer bu konuda bir doktora gidecekseniz kesinlikle idrara sıkışmış olarak gidin. Çünkü ben yaklaşık yarım saat içinde 2 litre su içip bir bardak kahve içtim üstüne. İdrara sıkışık giderseniz daha iyi olur. Çünkü yumurtalıklarınızı görebilmesi için doktorun idrara sıkışık olmanız gerekiyormuş. 2 seferde de gidip orada içtim yani. Kafa çalışmıyor ki. Baktı, yumurtalıklarıma baktı, rahimime baktı. Bir sıkıntı görmedi doktorum. Hani her şeyin normal olduğunu söyledi bana. Ben dedim o zaman hani neden olmuyorum? Hani iyi hoş olmamak çok güzel bir şey gerçekten, onu çekmiyorsun ama hani bir O kadar da insanı şeye düşüren, çünkü bir sıkıntı mı var veya sürekli hani oldum mu olmadım mı şeyi yaşıyorsunuz, işte bir akıntınız olsa diyor, aa regli mi oldum acaba falan korkusu yaşıyorsunuz ve bu hani dışarıda olduğunuzda da çok hoş bir durum olmuyor. Kadın böyle kaldı. Allah Allah ya, çok garip bir durum yaptı. Baktı ekrana. Anlayamadı yani o da, çünkü gerçekten bütün gittiğim doktorlar öyle söyledi. Hani olman gerekiyor. Bir sıkıntın yok. Bir sağlık boyutundan, başka bir noktadan hiçbir sıkıntım olmamasına rağmen halen daha regl olamadım. Bir ilaç vereceğim sana dedi. Bunu 10 gün boyunca kullanacaksın sabah akşam. Sonrasında 10 gün içerisinde yine 10 gün dedi. Regl olman gerekiyor dedi. Ama olmazsan bir ay kadar da bekleyelim dedi. Çünkü ben daha fazla zorlamak istemiyorum seni. Zaten bir sürü ilaç kullanmışsın. Hani daha fazla ilaçlara da şey yapmak istemiyorum seni dedi. Tripofobimi azdıran bir ilaç aslında. Böyle bakınca biraz fenalaşıyorum. İlacın prospektüsü şu an yanında değil ama şu kadar. Çok uzun. Otobüste gelirken baktım, insanlar bunu böyle tuhaf tuhaf baktılar. Regli düzenliliği için de kullanılan bir ilaç ama doğum kontrol hapı olarak da kullanılıyor. Ve birçok nasıl söyleyeyim, hem uyarısı hem yan etkisi mevcut. Evet, şu sivilcelerimden nasıl kurtuldum videosunu izlemişsinizdir. İzlemediyseniz şuraya tıklayın falan diyormuşum. Videoda da söylediğim gibi ilacın o süreçte de zaten kötü şeyler yaşadım. Psikolojik olarak hani dikkat dağınıklığı, depresif var. Bunları onda da gördüm. Ama bunda da biraz daha farklı. Hani vücudum ödem toplayacak. O regli şeyi olacak belki üstümde. Ancak ben doktora güvenmeyi tercih eden insanlardanım. Çünkü araştırarak gittiğim bir doktor, yorumlarını iyi bulduğum, hani kendimi ona emanet edebileceğimi düşündüğüm bir hanımefendiydi. Bu arada doktorlarımı erkek kadın olarak ilk başta düşündüm hani bir şey olur mu diye, ama aslında böyle düşünmemeniz gerekiyor. Çünkü gittiğim iki doktor erkekti, iki tanesi de kadındı. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hiçbirisinde bu arada muayene edilmedi. Hani böyle canlı olarak kimse vücuduma dokunmadı veya bakmadı, etmedi. Sadece ultrasonla bakıldı. Belki koronadan kaynaklıdır, bilmiyorum. Bu şekilde olduğu için ben bu ilacı kullanacağım. Bugün başladım hatta. Bugün ayın 21'i. Videoda not edeyim. Eğer olursam zaten bir video daha çekerim. Bunun sevinciyle beraber güzel bir kutlama yaparız. İlacın prospektüsünü mutlaka okuyun. Siz de aldığınız her ilacın. Çünkü yan etkileri olabilir. Mesela bunda dediği şey şu, işte rahim kanserini mesela azaltabiliyormuş. Ancak meme kanserini arttırıcı etkileri olabiliyormuş ve meme kanseri geçmişi olan veya işte ailesinde böyle kalp hastalığı, diyabet gibi olan şeyleri diyor ki kullanımına dikkat edin. Hani kendinizi iyi analiz edin. Bir sıkıntınız var mı? Farklı bir şey. Burada yazanlardan farklı bir şey gözlemliyorsanız mutlaka doktorunuza görünün gibi ibareler tabii ki de mevcut. İşin aslına geleceğim şimdi. Bu kadar şey anlattım. Kesinlikle bir başkasının deneyiminizmiş gibi edinmeye çalışmayın. Çünkü Benim uyguladığım şeyler, benim denediğim ilaçlar veya benim kullandığım şeylerin size iyi veya kötü geleceğini hiçbirimiz bilmiyoruz. Belki doktorlar bile bu konuda çok iyi bilgiye sahip değiller. Çünkü bir canlı söz konusu. Hepimiz birbirimizden farklıyız. Bu bir ilacın bir kişiye ettiği faydayla öbür kişiye ettiği fayda veya zarar arasında o kadar çok şey fark olabiliyor ki bu bilimlerde kesin konuşamayız. Bu ilaç kesinlikle sana çözüm bulacak diyemeyiz. Hani bu yüzden zaten mesela bazı hastalıklar bir kişiyi öldürürken bir kişi de çok ufak geçirilebiliyor. Buna dikkat etmenizi özellikle söylüyorum. Doktorunuzu iyi araştırın. Mutlaka doktor çok farklı. Bütün doktorun gördüğü şey aynı değil. Bir sonuca bile baktığı zaman her doktor farklı şekilde yorumluyor ki benim bir akciğer grafimde nodül tespit etmişti bir doktor. Bir doktor ise öyle olmadığını söyledi mesela bana. Yani o yüzden doktor seçimi önemli. Her duyduğunuzu kesinlikle uygulamayın. Sakın. Sakın uygulamayın her duyduğunuzu. Şu iyi geliyor, bu iyi geliyor, şu kötü geliyor. Kesinlikle güvendiğiniz iyi bir doktora gidin. Ayırt edebilirsiniz bence bu noktada. Ayrıca kendinizi diyetlerle, işte şunlarla bunlarla sıkmamaya çalışın. O kadar çok mesaj alıyorum ki işte 5 kilo vermem lazım, 20 saat aç kalırsam verebilir miyim? Ben bir şey yemiyorum, akşamları işte kusuyorum falan. Hani ben bu mesajlara geri dönemiyorum bile. Çünkü korkuyorum. Öncelikle bir diyetisyen değilim. Uzman kişi dışındaki kimse size en iyi şekilde bilgi veremez. Bunu sakın unutmayın. Gerçekten bir sorununuz olduğunu düşünüyorsanız veya aileniz size bunu söylüyorsa hani biraz kendinizi düşünün, analiz edin. Ben mesela takıntılı olarak spor yapıyordum. Sağlıklı beslenmeye dikkat ediyordum. Çikolata bile yemiyordum bazen. Ha canım istemiyor evet ama artık bu bende biraz da nasıl söyleyeyim obsesiflik boyutuna ulaşmıştı ve şu an spor yapmayı biraz bıraktım mesela. Birkaç hareket yapıyorum bazen, yoga yapıyorum, bazen karın çalışıyorum. Yani bu kadar. Gün içerisinde hareket etmeye çalışıyorum. Gidip dumbbell'larla uğraşmıyorum çünkü bu benim reglimi olumsuz etkiliyor. Kendimi kısıtlamıyorum. Şunu yemeyeyim, bunu yemeyeyim diye. Hani bunu artık sizin biraz da karar vermeniz gerekiyor. Çünkü böyle şeyler fiziksel olduğu kadar psikolojik olarak da çok fazla insanı yıpratabiliyor. O yüzden kendinize mutlaka değer göstermeli ve önem göstermelisiniz. Bir kere daha söylüyorum. Lütfen kilo alacağım korkusuyla, şişkinliğim olacak korkusuyla doktorun verdiği ilaçları reddetmeyin. İlaç kullanmak güzel bir şey değil. Biliyorum. Doktorlar da ilaç kullanmayı çok fazla önermiyor ama bazı durumlarda bunun yapılması gerekiyor. Örnek vermek istiyorum. Dezenfektanlar elimiz için iyi bir şey değil. Ancak bu korona dolayısıyla dezenfektan kullanmak zorundayız, değil mi? Bazı noktalarda iyi değerlendirme, tartının iki kefesine de iyi bakmamız gerekiyor. Hangi taraf bizim için daha yararlıysa bir süre, yani bir süre bile olsa o tarafı kullanmak zorundayız. Bu da böyle bir şey. Bir süre 10 gün ben bunu bir yıl kullanmayacağım veya işte ömür boyu kullanmayacağım. Böyle ilaçlar da var çünkü. Doktoruma güvendiğim şekilde tedavim bitene kadar bunu yapmak yükümlülüğündeyim. Bir doktora gidiyorsanız o doktora güvendiğiniz ve tedavi olmak istediğiniz anlamına geliyor. O zaman neden tedaviyi reddediyorsunuz? Ya sinirlendim.
Umarım yararlı bir video olmuştur. Halen daha ben de sonuca ulaşmış değilim biliyorum ama o kadar çok fazla benim gibi insan var ki biliyorum. Yalnız olmadığınızı bilmenizi istiyorum. Ben de birçok şey denedim, birçok şey yaptım. Biraz kendimizi rahatlatmamız gerekiyor. İyi bir doktora gidin. Lütfen ertelemeyin. 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl olmayan insanlar bana mesaj atıyorlar. Ve halen daha doktora gitmemiş insanlar oluyor. Lütfen kendinize dikkat edin. Çünkü sağlığınızı kaybettikten sonra bir daha bulmanız o kadar zor ki ve belki bulamayabilirsiniz bile. Eğlenceli şey bir video değil ama gerçekten sizinle paylaşmak istediğim bir konu olduğu için böyle bir video çekmek istedim. Umarım size de yararlı olmuştur. Videonun altına siz de kendi sürecinizi, kendi yaşadıklarınızı anlatabilirsiniz. Çünkü bütün yorumları ben de okuyorum ve belki de birbirimize dokunabiliriz. En azından birbirimizin yanında olduğumuzu hissetmemiz bile belki de bu süreç için çok önemli. Kendinize çok iyi bakın. Eğer beni daha fazla görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Diğer videolarımı kanalımdan ulaşabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve alta yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.